Güveçte fırın sütlaç için malzeme listemiz. Yarım su bardağı pirinç, iki su bardağı su, bir litre süt, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir su bardağı şeker. Ve sıra geldi fırın sütlaça.
Evet.
Ee, bunu ilk ne zaman yapmıştın?
<laughs> Ee, Ya şöyle, bu yabancı bir tarif değil e, benim için çünkü Avrupa'da, yani dünyanın her yerinde e, hemen hemen e, pirinç pudingi çok e, meşhur.
Denedin yani. Hı hı. Aynı şekilde yapılıyor. Hı hı hı.
E, onun için e, bu tarifi hemen hemen biliyordum ama e, fırın sütlaçı olduğu için onun özelliği benim için o.
Evet.
Yani fırına verdiğimiz için o e, üstünü kızarmasıyla birlikte e, ilk Türkiye'de tabii ki gördüm.
Üstünün kızarması.
E, yani
Fırında çok daha lezzetli oluyor dediğin gibi. Yani pirinç puding olarak söylediğimizde ya da muhallebi olarak söylediğimizde daha böyle hani fırına vermiyoruz da onu pişiriyoruz ve servis ediyoruz, kaselere koyuyoruz.
aynen. Hı hı, aynen. Evet.
Ama böyle toprak kaplarımızı çıkardık zaten senin için ve bence yine harika bir sütlaç tarifi olacak.
Hı.
Hadi başlayalım. Nasıl başlıyoruz?
Şimdi nasıl başlıyoruz? İlk önce pirinci haşlamamız gerekiyor.
Tamam.
Pirinç lapa olana kadar haşlıyoruz. Ee, yarım su bardağı kadar pirinç yeterli olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki sütlaçın kıvamının daha yoğun olması için yani yarım bardaktan bir tık daha fazla olabilir.
Fazla olabilir.
Evet.
Pirinci lapa haline getirmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Ee, kapağıyla kapatmıyoruz tencereyi. Onun için e, iki su bardağı suyla haşlıyoruz.
Tamam.
Dediğim gibi lapa olana kadar.
O zaman pirinci de suyu da koyuyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Oh.
Ateşi siz ayarlayın.
Evet, ateşi ben ayarlayacağım ocağımda. Sonra ne yapacağız tatlım?
Şimdi biz bunu beklerken e, ne yapıyoruz? E, mısır nişastası ve birazcık bir yarım su bardağı kadar sütüyle, çırpma teliyle güzelce karıştırıyoruz.
Hı hı. Karıştırıyoruz, çırpıyoruz.
Aynen.
Tamam.
E, mısır nişastamız burada. Ben iki yemek kaşığı olarak kullandım.
Tamam.
Yani bana göre bu tarif bu ölçüyle ideal oluyor. Ama e, daha yoğun ya da daha sıvı kıvamı e, seviyorsanız e, bir tık daha az ya da bir tık daha fazla olabilir.
Hı hı.
Onun için ben koyuyorum.
Tamam. Nişasta ayarını kendimize göre yapabiliriz diyorsun. Doğru.
Aynen. Çırpma teli alalım.
Tabii, buyurun. Ee Olgacığım, e, Türkiye'ye ilk geldiğin zaman yaşadığın böyle bir anın var mı yemekle alakalı ya da en sevdiğin yemek ne oldu? Senin gördüğün zaman şaşırdığın bir şey.
Ee, ya aslında yemek kültürü çok zengin ve dünya üzerinden bence en zengin Türk mutfağı.
Ay bravo.
Gerçekten çok samimi söylüyorum ve en leziz aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, övmek için söylemiyorum, gerçekten öyle. Ee, Yani en sevdiğim yemekleri bahsedebilirim ama e, öyle bir hikaye falan yaşamadım çünkü e, e, hemen hemen her yerde, her gittiğim e, yerde yani kendime göre hem uygun hem leziz bir şey buluyordum.
Ha, ha, bu çok önemli.
Evet.
Ama mesela atıyorum işte kebap, lahmacun.
E, birazcık karşıyım. <laughs> E, yani kuzu etinden, koyu koyun etinden yani çok pek sevmem.
Ya. <laughs> Hmm.
Ama e, ama sevene de saygı duyuyorum.
Çok fazla. Hı hı. Peki.
Eşim mesela çok seviyor.
Hı hı. Ve de sen de harika bir tarif yaptın zaten Ali Nazik.
<laughs>
Ee, peki zeytinyağlılarla aran nasıl? Yani Ege mutfağıyla.
Ee, yani her yörenin e, ayrı ayrı seviyorum çünkü bizim yemek kültürümüzden çok farklı.
Hı.
Ee, yani zeytinyağlı kültürümüz yok, böyle kebap kültürümüz yok, bu şekilde tatlı kültürümüz yok.
Hı hı.
Ayrıca kahvaltı kültürümüz yok. Ee, Türkiye, Türkiye'deki gibi.
E siz ne yiyorsun? Ne yemiştin?
Yok, demek istediğim şöyle, e, zeytinyağlı bizde yetişmediği için zeytinler, bunlar genelde e, Türkiye'den geliyor ya da başka sebzeler aynı şekilde çoğunlukta.
Evet. Ha tabii. Sebzeler. Hı hı.
E, o yüzden e, tabii ki biz bilmiyoruz ama e, bizde çok patates yetişiyor.
Hı hı.
O yüzden patatesle her şey yapılıyor.
Evet doğru.
<laughs>
Patates çok zaten en önemli aslında besin maddesi.
Evet, evet,
Yani e, her şeyi yapabiliyoruz patatesten. Omlet, bütün yemeklerin içine de koyuyoruz gerçekten.
evet. E, mesela kahvaltı kültürü açısından yani dünyanın hiçbir yerinde yok Türkiye'deki gibi.
Ay evet.
E, serpme kahvaltı türü.
Sucuklu yumurta.
E, o da var, menemen vesaire.
Menemen. Oo!
<laughs>
Olga'dan menemen geldi. Demek ki Olga menemen yapıyor. Sucuklu yumurta, e, su böreği, e, hamur kızartması.
Su böreği, börek mi?
Değil mi?
E, pişi. Ha, aynen.
Pişi. Aa pişi. Ben hamur kızartması dedim. Pişi, pişi demeyeyim dedim. Belki dedim hani duymamıştır diye. Ben hamur kızartması dedim. Olga tabii ki o kadar hakim ki mutfağa hemen pişi dedi. Ben de çok seviyorum hamur kızartmasını.
Yani en çok şaşırtan da şu oldu. Herhangi böyle kahvaltı e, olan yere gittiğimde, serpme kahvaltı tü- e, kültürü gördüğümde yani yirmi otuz tane mini minnacık işte kaseler, içindeler reçeler vesaire.
Evet. Tabii.
E, o tabii ki ilk başta biraz farklı gibi geldi ama şimdi evet ama şimdi alışınca yani bazen e, az kase <laughs> geldi diyorum.
Fa- fazla da gelmiş olabilir ama tabii. Evet. <laughs> Aslında çok gelmiyor. Yine onlar ziyan olmuyor tabii. Ee, ona yani eminim.
Yok tabii.
E, fakat onun özelliği aslında ne biliyor musun? Biz böyle hani e, Türk halkı Türk e, çok şeyizdir böyle, hem misafirperver hem de bizim gözümüz de doyacak.
Evet, e, o kesin.
Yani sadece midemiz değil. Yani biz bir göreceğiz o serpme kahvaltıyı. Önce gözümüz doyacak, ondan sonra midemiz doyacak.
Aynen.
Dolayısıyla o e, şeyi anlayabiliyorum yani. Aslında bu bir hikaye.
Evet. <laughs>
Yani aslında seni şaşırtan bir şeymiş bu.
E, po- porsiyonlar aynı şekilde kat kat daha büyük bizimkilerden.
Aha. Aha, aha.
E, yani genel olarak ben gerçekten Türk yemekleri çok seviyorum. E, şimdi en sevdiğim e, döner çok seviyorum.
En sevdiğin? Hı hı.
Et döneri, tavuk döneri.
Hı hı.
E, ikisini çok seviyorum. E, Yani sade şeklinde yapıldığı zaman e,
Peki tatlılarla aran nasıl?
e, tatlılardan e, tatlı çok e, aslında fırın sütlaç eşim seviyor, o yüzden.
Fırın sütlaç yaptın.
<laughs>
Aa, süper. Bu arada kaynadı.
Ha, kaynadı.
Bence çok güzel şey oldu.
Tamam.
Pirinçlerimiz pişti. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Aşamamız ne tatlım?
Tamam. Şimdi biz e, süt ilave ediyoruz içine
Tamam. Vallahi eşinin e...
ve bir paket vanilin.
hı fırın sütlacı seviyorsa onun için yapalım o zaman.
Evet, ben zaten her şeyi onun için yapıyorum.
<laughs> Evet, tabii ne güzel.
<laughs>
Harika.
Kaynama noktasına kadar getiriyoruz.
Aha, tamam. O zaman sohbet edebiliriz desene. Oo harika.
Edelim.
Aha, ben bunu orta ocağa alayım ama.
<laughs>
Değil mi? Birazcık daha yüksek ateşi var onun.
Olur.
Ateşlensin şöyle bir. Aşk dolu, tutku dolu bir fırın sütlaç yapıyoruz.
Siz sever misiniz sütlaç?
Valla ben severim. Ee, ben ama böyle şeyi de çok seviyorum yani. Ee, baklava. Hani o tarz.
Baklava. Ama çok tehlikeli.
<laughs> Evet.
Benim en sevdiğim künefe.
Künefe de öyle. Görümcen var mı?
Yok.
Eşinin kız kardeşi.
Tek, tek çocuğum.
Ha, hayır, eşin?
Eşim tek çocuğu ailede.
Eşin tek, tamam, ailenin tek çocuğu, görümce yok.
O yüzden yok.
E kim var o zaman?
Rahatım. <laughs>
<laughs>
E, kayınvalidem var.
Hı hı.
Kayınpederim var.
Oh ne güzel.
E, yani bizim e, hem eşimin tarafından hem benim tarafımdan e, ailelerimiz çok küçük. Ben de çünkü tek, evet ben de tek çocuğum.
Hı hı. Çekirdek ailesiniz.
O yüzden böyle biz bize küçük aileyiz.
Hı hı. Olsun. Ne güzel. Ne güzel, harika.
Ee, ama şöyle ben e, Türkiye'ye ilk geldiğimde e, yani evlendikten sonra e, yemekleri yapmaya başladım. Hatta öğrenmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o zamana kadar hiç yapmadım.
Hı hı.
Her şeyi annem yapıyordu. Ee, ve pilav bile nasıl yapıldığını eşimden öğrendim.
Aa harika ama.
Ondan evet, e, o, o çok mutfak meraklısı.
Ne kadar güzel. Çok güzel bir dayanışma.
E, işte biz de birlikte evde bir şeyler üretmeye başladık.
Harika.
Ondan sonra e, e, o şekilde adım adım öğrendim.
Çok çok güzel. Zaten birlikte yapınca, evet, e, birlikte yaptığın için tabii eşin de öyle zannediyorum ki anladığım kadarıyla hakim e, mutfağa.
Evet.
Onun da mutfağa girmesi, beylerin mutfağa girmesini çok destekliyorum ben. <laughs> Oynuyor pirinçler. Vallahi pirinçler şu anda horon, <laughs> pirinçler Karadeniz müziğinde e, ben içimden söylüyorum. Bakar mısın şu anda hamsi gibi kıvrılıyorlar. Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Şimdi ateş
Taşacak. <laughs> Bir dakika. Dur. Dur. Ya ne oldu ya? Tamam, böyle şeyler olur ya. Kaynama noktasına geldi de geçti bile. Olga, göreyim misin Olga?
kes, keselim.
Çok güzel.
Ha, tamam.
Evet, ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Aynen, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şeker ilave ediyoruz.
Şekerimizi ilave ettik. Evet.
Tamam.
Muhteşem oluyor kıvamı. <laughs>
Evet.
Harika. Yalnız taşmasını beklemem ve kaşık sokmamam da e, gördüğün üzere herkesi panik yaptı.
Ve ha <laughs> e, ve şimdi e, karıştırdığımız mısır nişastası sütüyle içine ilave ediyorum.
Tamam. E, nişastayı açmıştık. Şöyle şu taraftan ben. Hı hı.
Tamam.
Evet.
Ve karıştır, karıştırabilirsiniz.
Hı hı, karıştırıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz böyle karıştıra karıştıra.
Evet, zaten kıvamı e, hemen e, tutuyor. O yüzden çok fazla vaktimizi almayacak.
Hı hı.
beş dakikaya kadar e, kıvamı e, yerinde olur.
Evet, ben zaten onu hissedeceğim el yordamıyla. Ee, peki bana sen bir Rusça tekerleme söylesene. Tekerleme biliyor musun?
E, keşke bilsem.
Mesela bir tane var bak. Üç tunç tas hasoşaf. Söyle, bunu söyleyebilirsin belki.
E, e, üç tunç, üç tunç tas, hasoşaf.
Tunç tas hasoşaf. Tamam, bravo. Şimdi bunu hızlı söyle. Üç tunç tas hasoşaf.
E, bir de üç tunç sas. E, <laughs>
Sus. <laughs> Olsun. Bravo. Peki şimdi şu duvarı badanalamalı mı badanalamamalı mı?
bu, bu kadarını yapamam. E,
Şu duvarı badanalamalı mı badanalamamalı mı?
şu duvarı badanalamalı mı, badanamamalı mı?
Mı? Olsun. <laughs>
<laughs> Biraz yavaş ama yakalayacağız.
Evet. Harika. Yo, bence gayet güzel. İyisin ya. O kadar güzel Türkçe konuşuyorsun ki. Bravo. İstersen sen de şöyle bir bak.
Ee, e,
Bence pişti ama sen de bir kontrol et de ben senin tarifini engellemeyeyim. Bence şahane pişti.
evet, o zaman güveçlerimizi alalım.
Bak. Tamam, alalım. Ben sana kepçe vereceğim. Şöyle.
Olur.
Oh, şuraya bak ya.
Evet, alttan da pirinçlerimizi alalım.
Kıvama bak, evet.
Hazırladığımız sütlaç güveçleri yerleştirdik. E, derin bir tepsiye de hazırladık. E, dibine e, birazcık su e, koymamız gerekiyor.
Hı hı.
E, yanmasın, <laughs> taşmasın.
Tabii ki yanmasın diye suyumuz var altta.
Evet.
Hı hı.
Ya dibi değecek kadar biraz üstü olabilir.
Hı hı. Efendim suyumuzu koyduk. Bunu artık fırına verebiliriz.
Evet, yüz seksen derece üstü kızarana kadar.
Heh. yüz seksen derecede üstü kızarana kadar.
Ay tamam. Sen bize oradan Ukraynaca <laughs> şiir yaz. Çıktığımda soracağım, tamam mı? Bakalım nasıl şiir yazacaksın.
Ben de merak ediyorum. <laughs>
<laughs> Konuşuyorum onlarla valla. Evet hanımlar, hanımlar. Fırın sütlacımız da tamam.